Geçen ay içerisinde e, burada Merkez Camii'ne bir yedi milyonluk bir aktarım oldu. E, özel idare tarafından. Bu e, daimi encümenlerden geçti. Daimi encümenlerde de çoğunluk e, e, memurlardan oluştuğu için bizim e, reddetmemize rağmen e, geçti. Çünkü çoğunluk memurlardan oluştuğu için aktarıldı o para. Fakat biz e, defalarca söylememize rağmen hani e, şunu halkımız e, yanlış anlamasın. Biz hiçbir zaman için e, e, ibadete, camiye karşı bir e, şey izlemedik. Bir parti değiliz. Ama bunun e, aktarış şekli yanlış olduğunu söylüyoruz. E, Merkez Camisi ellinin üzerinde iş yeri var. Kendini idame edebilen bir cami. E, kendine yetebilen bir cami. Artı Diyanet tarafında aktarım olan bir yer. E, bir de e, iki senedir ibadethaneye açılmış. Herhangi bir ihtiyacı olmayan bir cami. E, buradan yedi milyon aktarılması e, işin açıkçası köylere hizmet götürmeme açısından bizi rahatsız etti. Şu an örneğin e, geçen aylar içerisinde birçok e, köyde sel felaketleri yaşandı. Bu sel felaketlerinden kaynaklı altyapılar bozuldu, e, üst yapılar bozuldu ve halen e, örneğin Eleşkirt'in bir köyüne halen e, e, özel idare yeterince e, hizmet götürememiştir. Yollar bozuk, e, çöken yollar, zarar gören bir altyapı, e, zarar gören bir üst yapı ve sulardan e, zarar gören bir su kanalı e, yapısı, bunlara ödenmesi gereken paranın oraya aktarılması bizi rahatsız ediyor. Açıkçası özel idare olarak biz bu sürecin kesinlikle takipçisi olacağız ve e, bundan sonra e, özellikle biz halkımıza sözler verdik. E, köylere, özellikle köylere kesinlikle ve kesinlikle hizmetin gideceği yönünde sağlıklı bir yaşam, gerçekten e, köylerimize sağlıklı bir yaşam sağlayacağımızın sözünü verdik. Ama e, paranın böyle çarçur edilmesi, köylere gitmesi gereken paranın başka yerlere aktarılmasına asla izin vermemeye çalışacağız ve biz bunun işin takipçisi olacağız. Hiçbir zaman içinde bunun e, geri adım atmayacağız.